Cumhurbaşkanı Erdoğan yükseköğrenim yurtlarında öğrencilere verilen beslenme yardımını 750 TL'den 1800 TL'ye çıkarıldığını açıkladı. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ciddi bir artış oldu. Bence iyi bir şey yani. Öğrencilere destek çıkılması iyi bir şey şu anlık.
Şimdi öğrenci yurtlarından alınan ücretler bu yılda zamlanmayacak, yani değişiklik yapılmayacağı açıklandı. Bu seni memnun etti mi? Yani KYK yurtlarına artık zam yapılmayacak bu yıl. Ne diyorsun?
Bence yine iyi bir şey olmuş yani. Hem harçlık koyup hem arttırmaları iyi bir şey yani.
Yerli otomobil TOGG hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu Türkiye uzun zaman sonra kendi arabasını üretecek. Yerli otomobil hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel bir çalışma, güzel bir dizayn edilme yani. Türkiye'de, ya dünyada ya böyle bir direksiyondan bahsediliyor. Direksiyonu yani dünyada ilk ya dünya sıralamasında bir sıralama olduğu için yani bence güzel tasarım, güzel icat, güzel şey. Yani öyle değil. Yani elektrikli olması o ayrı bir şey zaten. O daha farklı yerlere götürdü elektrikli olması arabanın. Aynen, kalitesini daha farklı yerlere götürdü.
Türkiye'nin her ilinde üniversite olmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Bence en iyisi çünkü bir insan nasıl desem kendi yerinde üniversitesi olup oraya gitmektense başka yere gitmesi çok saçma. Niye? Çünkü kendi şehrinde var yani. Kendi şehrine git. Başka şehirlere gitmek insanı yorabilir yani.
Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı bir Türk genci olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Bence yani nasıl değerlendiriyorum? Çok gurur verici bir olay yani nasıl desem yine bir Türkiye'de yani yine bir ilk yani yine büyük bir ilk, yine büyük bir ilke imza atılmış yani çok güzel bir şey uygula tasarım öyle diyebilirim. Aynen.